Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evimi sizlerle birlikte yapacağız arkadaşlar. Bugün aldım bu evi, gördüğünüz gibi. Bugün evler, evlerim, evimi sizlerle birlikte yapacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım isterseniz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. İlk önce ben üst katta başlamak istiyorum. Canım öylesi de. Buraya misafir odası yapmaya karar verdim bu arada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu, bu oda benim odam olacak. O yüzden bu odamızı yapalım da duvarlarını ben yapmıştım falan altına. Şimdi de yatak falan yapacağız. Düzenleye basıyoruz. Bu arada arkadaşlar bu oyun Türklü, Türkçeli yani İngilizceli falan yabancı dillerle değil arkadaşlar. Bu arada siz bu oyunun adı Aile Şehri. Roblox'tan girin arkadaşlar. Aile Şehri yazın ve bu oyunu bulabilirsiniz arkadaşlar. Çok da kolay bunu bulunması. Evet arkadaşlar, şimdi yatak, yatak var mı? Evet, yatak var. Dur bir dakika, ben bunu almayacaktım ha. Bunu almak istiyorum. Ay, sil şunu arkadaşlar. Tamam, bu, bunu istiyorum. Ay. Nerede? Ha, ödüm koptu. Boşa vereceğim sandım. Parayı boşa verdim sandım. Evet, şöyle çiçek koyalım şuraya vazoya belki. İki tane oldu da. Dur, bunu da alalım artık. Ay gitti. Tamamdır. Şimdi buraya beşik koyalım. Beşik koydum. Tamam. Ay neden ben iki tane alıp duruyorum onu anlamadım. Bir de petimiz yatması için, yani hayvanımız için yatağım, yatağı. Ve şöyle dolabımızı koyacağım. Bir dakika, televizyonumuzu bir koyalım ilk önce. Yani odamda bir televizyon var. Ne kadar zenginim oyunda. <laughs> Keşke gerçek hayatta da öyle bile, öyle olabilir. Boş verin arkadaşlar. Şimdi şunu da bas. Şunu da ay. Bunda boşa para vermişiz. Neyse. Evet arkadaşlar, her şey neyse diyorum. Boş ver ya da neyse diyorum da anlamadım ben de. Neyse boş verelim. Yine boş verelim dedim bu arada. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben bunu umursamayacağım. Yatak gitti. Tüh be. Ya ben neden böyle ya ben de. Ben galiba bu oyuna daha alışamadım ya böyle olmasına.
Ay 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 ay. Dur yatağımı da koyak hemen. Koyalım hemen. Paramız da boşa gitti ya. Diğer paramız neyse. Paramı zaten bayağı bir biriktirmiştim yani. Kolay biriktirmesi de. Pek düzenleyemedim de. Bir dakika. Arkadaşlar ben pek düzenleyemedim. Tamam tamam tamam. Kendi oldu. Evet arkadaşlar şöyle de düzelttim de bir dakika. Şuraya da şöyle bir şey eklemek istiyorum. Dolap şöyle. Şuraya güzel olur bence. Bir tanesini sileyim, bir tanesi kalsın. Biraz şöyle mesafeli, tamamdır. Peki tamam. Çok bir dakika. İçi görünmüyor dolabın, bir dakika. Düzgün yapalım şöyle. Heh. Tamam, yapmayı pek şey yapamıyorum da. Evet arkadaşlar, para geldi. Ödüle bastık ve paramızı aldık. Arkadaşlar bu arada sesten dolayı özür dilerim. Kardeşimden falan geliyor ses. Hemen arkadaşlar şöyle şey yapacağım. Beyaz. Ve rengi de yatağımın hmm, ne olsa, mor mu olsa, pembe mi olsa, sarı mı olsa bilmiyorum. Neyse pembe. Bunun rengini de mor yapacağım. Yani mor istedi canım, mor koymak istiyorum. Tamamdır. Bunun rengini yapabil Oo, rengini yapabiliyoruz. Bu güzel bir renk yapmak istiyorum. Güzel yakışan bir renk hatta. Güzel güzel yakışan bir renk bulamadım ki de koyacağım. Neyse şu olsun, güzel oldu. Bunun da bunun da mor olmasını istiyorum. Şöyle mor. Hem bunu sarı olmasını istiyorum. Tamamdır. Gayet bence evim gayet de güzel oldu. Duvarlarım da mor. Bu arada arkadaşlar benim en sevdiğim renk mor. Sizin en sevdiğiniz renk ne arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi burayı yapmak kaldı. Burayı da bir oda yapacağım. Ve buraya da bir, burayı çocuk odası yapacağım. Burada burayı da şey Buraya da yetişkin odası yapacağım. Yani anne ve babalarımız falan uyuyacak burada. Şurada da şurada da büyüklerim var yani liseli falan öğrenci işte. Orta işte böyle yer, ders çalışma yeri işte falan, boş verelim.
Evet, burayı yapalım. Bunun duvarlarında ne olsun acaba? Şöyle bir bakalım, araştıralım arkadaşlar. Güzel olur belki. Hmm. Şöyle tatlı bir şey, güzel bir şey istiyorum yani. Siz beni anladınız galiba da. Bir dakika, bunda bir şey var, bunda bir şey eksik artık. Galiba küçültmüşler. Bir dakika, duvar... Ha, tamam, buraydı. Tamamdır. Şimdi şunu koymak istiyorum. İstediğim şey. Bu güzel de. Dur, bunu çocuk odasına yapalım. Aynen. Yetişkin odası şöyle güzel olsun. Tamam, bu olsun bence. Dur. Yeşil de güzel. Bu, bu olsun ya. Tamam. Şimdi altı yapalım. Zemin. Pek de güzel olmayabilir. Şu güzel oldu bence, bir dakika. Nerede o ya? Kaybettim. Of. Bence bu gayet de güzel duruyor. Tamam. Yatağımızı koyalım hemen iki kişi. Bunu koyacağım yine. Tamam. Kendi ayarlandı zaten. <laughs> Ben buraya da koltuk koymak istiyorum. Buraya beşik koymak istiyorum ya. Buraya beşik lazım çünkü burada çocuk falan uyuyacak. Sonra buraya şey lazım. Pet yeri. Şöyle. Şöyle koltuğu da şuraya yapacağım. Televizyonu şuraya yapalım ama. Televizyon. Televizyon lazım olur yani. Evet arkadaşlar. Yalnız bu biraz uzun, uzun sürebilir arkadaşlar. Ne oluyor petime? <laughs> Evet, şöyle sağlam durmasını istiyorum yani. Aa, dur dur dur. Tamamdır, tamam. Şöyle şuraya şöyle güzel bir yere koltuk olmasını istiyorum. Hmm, şöyle nasıl yapabiliriz? Şimdi şunları şuraya çek. Aa, nasıl oldu bu? Ya ya.
Üf ya, üf diyeceğim yani birazdan daha. Arkadaşlar bugün de bu arada okuldan geldim yani arkadaşlar. Bir de pek uğraşmak da istemiyorum arkadaşlar. Bugün zaten biraz şey oldum yani, boş verin. Arkadaşlar ah. Evet, tamam tamam tamam, yaptık yaptık. Buradan da buraya oturur televizyonu izler yani. Gayet de güzel bir şey. Şuraya da kapı koymak istiyorum ama kapı da yok yani. O yüzden kapı da koyamıyorum. Bence gayet güzel bir oda oldu. Tek şuraya vazo eksik. Bir de şu eksik. Şu cam eksik. Camımızı da koyalım. Büyük bir cam. Evet. Tamamdır. Burası hazır. Şimdi buraya çocuk odasına geldik. Çocuk odasını tabii ki de güzel yapacağım. Şu halımızı, şu şeyimizi kullanacaktık. Zemin ya. Şu zemin değildi. Ha. Tamam tamam. Eğlenceli bir yer. Bu ya da mor. Hangisini koyacağıma karar vermedim ama bunu koymak istiyorum ya. Tamam, eğlenceli çocuk odası olacak. Tek bir yatak şöyle. Şöyle şu yataktan istiyorum. Buna da çocuk odasında böyle bir yatak istiyorum. Yani biraz mesafeli olsun. <laughs> Arkadaşlar buradan ee, nasıl güzel yapmışım yani. Beğendiniz mi? Ah, dur, iki tane yapmadım deme ne olur de. Ya. Üf, ya. Üf. Biraz bunu ayarlamak istiyorum. Yine yaptığımız gibi yapacağım. Tamamdır. Tamam, bu güzel yer. Şuraya da yaptığım gibi koltuk yapacağım. Koltuğum da rahat olacak. Tabii. Tamam. Ya çocuk odası. Oo. Ay. Çocuk odası bence gayet de eğlenceli olmalı. Birazdan sinirim artmaya geliyor. Ben oynamayacağım galiba ya. Böyle oldu arkadaşlar, benim oynamamam geliyor. Böyle nasıl anlasınız yani. Oynamamak istemiyorum da. Oynamamak istemiyor gibi bir şey geliyor bana yani böyle. Arkadaşlar ben neden bunu bu, buna alışamadım? Hiçbir fikrim yok. Yok. Yok.
Ne yapıyorum ben şu an, hiçbir şey anlamadım. Ne yaptığımdan. Hiçbir şey anlamadım gerçekten ya. Neyse arkadaşlar, burası böyle oldu. Renklerini yapalım. Tabii ki bunun rengini mor yapmak istiyorum. Canım öyle istedi. Bununkini de pembe yapmak istiyorum. Hangi hangisi daha yakışıyorsa tamam, şu yakıştı diyeceğim de bayağı bir koyu oldu da. Şunu koyalım o zaman. Şunun rengi kırmızı kalsın, gayet güzel bence. Tamamdır. Çocuk odası da tamam. Şimdi banyo falan kaldı. Ben gerçekten arkadaşlar ne diyeceğim, neyse. Hemen arkadaşlar buraya misafir odasını yapacağım. Zaten hemen yaparım çıkarım arkadaşlar. Zaten hemen uğraşmaya da gerek yok bu odaya. Pek yani. Şuraya da resim yapmak istiyorum şuraya. Şu resim oyunun başlığının resmi. <laughs> Neyse boş verelim. Tamamdır, hemen koyuyorum. Şuraya bebek şeyi. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın sizler için kaç gündür video çekmiyorum falan filan, çok üzüldüm arkadaşlar. Çekemedim. Hasta oldum işte. Hastalığım geçti. Okullar açıldı, bir de ödevlerim çoğaldı işte. O yüzden arkadaşlar çekemedim video, zamanım olmadı arkadaşlar. Yani ne zaman bulamadım. Neden bulamadım ben bile anlamıyorum. Yani nasıl bulamam yani. Evet arkadaşlar, burada böyle tamamladık. Videomu <laughs> bitireceksiniz, bitireceğim zannettiğinizden arkadaşlar öyle yapınca. Neyse. Buraya da televizyon koyacağım. Şöyle buraya oturma odası olacak falan işte. Ne yapıyor benim petim hiç anlamıyorum şu anda. Hey. Ne yapıyor benim hayvanım anlamıyorum. Yine yapıyor hareketi. Allah Allah, çattık. Hayda. Arkadaşlar hayda yani. Hayda'dan başka bir şey demeyeceğim. Bu arada arkadaşlar gerçekten güzel bir video olacağına eminim bu videonun da. Bir dakika arkadaşlar, bakıyorum. Hangi masaya koysam bunu koyacağım. Maalesef yani bunu koymak zorundayım. Buraya da şey koymak istiyorum.
Buraya bunu koydum. Tamam. Bir şey olmaz zaten, bir sorun. Tamamdır. Burayı da şu masanın üstüne bir çıkalım. Bunu bir şey yapacağım. Kafamı karıştırdı Fethi. Dur istemiyorum. Bir dakika, ne yaptım? Silmeyeceğim tabii ki de. Ay nereye basıyorum? Öf. Kafam takıldı oraya. Aa! Üf. Gerçekten aa diyeceğim. Zaten bunu da boyayabiliyorsunuz. Zaten boyadığım için bir şey demeyeceğim. Evet tamam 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 oldu oldu. Arkadaşlar bu arada güzel videolarım güzel mi arkadaşlar? Bunu bana söyleyin arkadaşlar. Yorumlara yazın. Yazın yani arkadaşlar. Tamamdır. Renkli yaptım. Kusuruma bakmayın. Şunu da sarı yapmak istiyorum. Masada sarı olsun. Biraz renkli olsun. Şöyle. Tamam renkli. Tamam süper oldu gerçekten. Tamamdır. Gayet de güzel uyum sağladık. Buraya, buraya ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Siz bana yorumları yazın. Burayı da bir oda mı yapsam? Buraya ne yapacağım hiçbir fikrim yok da. Buraya da masalar falan koyacağım. Yemek yem yeriz. Aynen. Buraya mutfak yapacağım. Tabii mutfak olmazsa olmaz yani. Tamamdır. Buraya buzdolabımız. Buraya fırınımız. Fırın mı ne? Bunu anlayamadım. Bulaşık makinesi galiba. Yırtıp yakıp aa. Bu arada arkadaşlar Enes Batur'un şarkısını biliyor musunuz? Ben biliyorum arkadaşlar. Benim kardeşim aça aça. Ben de izliyorum yani. Kardeşim şarkısını bayağı bir açıyor. Ben de ona bakıyorum işte arkadaşlar. Bazenleri oluyor. Arkadaşlar bu arada sizin hiç ikiziniz var mı? Benim kankamın ikizi var maalesef arkadaşlar. Ve ben. Benim kankamın adı Sude. Ve arkadaşlar bir dakika. Bir tane daha kankam var. Adı da Eylül onun da. Arkadaşlar ha, tamam oldu oldu. Tamam bozmayalım. Şimdi öyle geçip geçeceğim de neyse. Boş verin şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar. Gerçekten güzel bir video olacağına eminim. Bu arada arkadaşlar ben neden her şeyi bazen böyle tekrarlıyorum? Onu anlayamıyorum. Aa, para geldi beş yüz. Wow. Tamam beş yüz bana yeter.
<laughs> Arkadaşlar ya. Ay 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 ay. Gözlerine sakla beni deli kadına. Neyse söylemeyeceğim. Vazgeçtim söylemekten. Arkadaşlar bu arada gerçekten evet arkadaşlar evimde böyle yaptım burayı da arkadaşlar. Şöyle şu olmamış pek. Şunu da yaptım da tamamdır. Bu arada arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evimizi de bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Hemen şuradan evimizden çıkalım. Şurada video, videoyu bitireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ee, hemen şuradan çık. Çık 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 çık. Evet arkadaşlar videonun bir sonuna geldik. Hemen size farklı bir karakterle arkadaşlar yolcu edeceğim. Evet arkadaşlar size böyle bir karakterle yolcu etmek istiyorum. Ve bu arada videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar.